Tamir etmem gereken bazı yerler var darkcurse ailesi. Şimdi onları tamir edeceğim. Görmüş olduğunuz şuradaki bir ışık arkadaşlar gerçekten de bozuk. Şöyle merdivenden yukarıya doğru tırmanalım. Tamam, şöyle şurayı kıralım ve yerisini takalım.
Engincan, biz geldik, kapıyı açar mısın?
Bir saniye ya, ben kimseyi bekledim. Geldim. Ne oldu, siz de kimsiniz?
Merhaba Engincan, ben yeni sevgilim.
Bir saniye ya, ben yanlış mı duydum? Yeni sevgilimi size bu darkcurse ailesi şu an videoyu benim kırmızı öptür için arkadaşlar. Hadi bakalım darkcurse ailesi. Videoyu beğenenlerin kırmızı öptürünü açın arkadaşlar. İnşallah annesi babası ölümsüz olur. Yani uzun süre yaşar diyorum. Amin. 15.000 like bekliyorum arkadaşlar. Hadi bakalım sürü.
Ben de arkadaşı. Merhaba Engincan, ben de ikinci sevgilim.
Bir saniye ya, ne oluyor burada? Gerçekten anlamıyorum. Eğer yaptığınız bir şakaysa <laughs> hiçbir komik değil yani, bir şaka değil gerçekten, tamam mı? Lütfen şimdi kapıyı kapatacağım. Siz de buradan bir an önce gitmiş olun.
Engincan, hayır hiçbir yere gitmiyoruz gerçekten de. Sen bizimle sevgilisin ve biz seninle birlikte kalacağız. Anladın mı? Sen bizimle birlikte evlenmek zorundasın. Aynen öyle. <laughs> Gerçekten de çok yakışıklısın. Bizi tavlamayı başardın.
Bakın anlamıyorsunuz galiba gerçekten de. Ben sizi sevmiyorum ve sizi istemiyorum bir kere. Anladınız mı? Gidin buradan bir an önce ya.
Hayır Engincan, gitmeyeceğiz.
Gideceksiniz. Şimdi kapıyı kapatacağım şöyle görmüş olduğunuz gibi. Ne yapıyorsun?
Engincan, ya bunu zorla kabul edersin ya da elimde görmüş olduğun silahla birlikte kabul ettiririm bir kere, tamam mı? Anlıyor musun beni?
Tamam, kabul ediyorum. Lütfen bana zarar vermeyeceksin değil mi?
Hayır Engincan, vermeyeceğim. Ama emirlerime itaatsizlik edersen o zaman zarar vermeyi düşünebiliriz. Değil mi Burcu? Aynen öyle, düşünebiliriz gerçekten de Engincan. O zaman hak eder yani, değil mi? Aynen öyle. <laughs> O yüzden şimdi Engincan, artık bu evde biz de seninle birlikte yaşıyoruz. Üstündeki eşyaları bana verir misin?
Üstümde bir şeyler yok.
At Engincan diyorum sana.
Tamam al, ikisi de burada yani. Başka hiçbir şeyim yok, yemin ederim gerçekten de. Lütfen şimdi ben gidebilir miyim acaba?
Hayır, hiçbir yere gitmiyorsun. Çünkü ben izin vermiyorum.
Ben gerçekten anlamıyorum. Benden istediğiniz bir şey mi var yani? Para mı istiyorsunuz? İstediğiniz kadar para getirebilirim. Benim için hiç sorun değil gerçekten de. Şöyle kapıyı kapatalım da kimse duymasın arkadaşlar. Söyleyin bakalım. Benden istediğiniz şey nedir?
Engincan, senden istediğimiz şey, seni gerçekten de çok seviyoruz ve bizimle birlikte sevgili olmanı istiyoruz. İkimiz de sana gerçekten de aşığız bir kere. Evet Engincan, bunu anlamıyor musun? Biz sana aşığız.
Bakın bu yaptığınız gerçekten de hiç hoş bir şey değil. Çünkü ben size zorla aşık olamam bir kere, tamam mı? Anlıyor musunuz? O yüzden polis aramadan lütfen buradan bir önce çekin gidin.
İstediğini arayabilirsin Engincan. Telefonun bizde, tüm eşyaların bizde. Onlara ulaşamazsın ve bugün bizim istediklerimizi yapacaksın. Çünkü Engincan, biz senin sevgiliniz ve seni kölem olarak kullanacağım, anladın mı? Eğer kötü davranmaya devam edersen bize karşı, bize sevgilim demezsen o zaman sana gösteririm Engincan neyin ne olduğunu. Anladın mı? Hadi gel bakayım Burcu, yukarıya çıkalım. Tamamdır, yukarıya çıkalım. Ve sen de bize yemek hazırla, tamam mı? Anladın mı?
Tamam, hazırlayacağım yemek, merak etmeyin. Allah'ım yarabbim ya. Olamaz darkcurse ailesi. Tamam, şunun altına şöyle bir geçelim merdiveni gerçekten de. Şunların şu yaptığına bakar mısınız ya? Beni gerçekten aşağılık olarak görüyorlar arkadaşlar. Beni sevgili olarak değil de ne bileyim evin hizmetçisi olarak görüyorlar gerçekten de ya. Yazıklar olsun gerçekten de. Bunların böyle yaptığı şeye. Neyse arkadaşlar, dedikleri gibi artık yani burada yemek yapmak zorunda kalacağım. Of ya, Nefret ediyorum yani hayatımdan. Bu evden nefret ediyorum. Aha, orada yeni bir ev var galiba Darkcurse ailesi. Aslında ne bileyim, şöyle bir bakayım arkadaşlar şuradan. Buraya taşınabilirim ya. Buraya satırlayayım mı Darkcurse ailesi? Lütfen yorumlarda yazmayı unutmayın. Hepiniz önüne kalp. Adettir arkadaşlar, görmüş olduğunuz ileri değişik değişik binalar gelmiş yani. Başka bir yere taşımak istiyorum gerçekten de ya. Yazın yorumlarda arkadaşlar. Uzak bir yerlere gideyim mi? Arkadaşlar, onlar için gerçekten de güzel bir meyve tabağı hazırladım. Bunların onun hoşuna gideceğini düşünüyorum gerçekten de ya. Evet, umarım gider arkadaşlar gerçekten de. Bunları beğeneceğini düşünüyorum. Tamamdır. Şöyle yukarıya çıkalım. Bir saniye, şuradan şöyle geçmem lazım. Yanlama geçeyim, tamamdır. Şuradan şöyle hop, tamamdır. Yukarıya doğru gidelim.
Bak Burcu, bu yaptığımız şey gerçekten çok kötü bir şeye benziyor. Onu zorla kendimize aşık etmiş gibi oluruz. Hayır, o bize gerçekten aşık bir kere. Ve bunu söylemiyor bir kere, tamam mı?
Vallahi benim hakkımda konuşuyorlar arkadaşlar. Şu anda onları dinleyebiliyorum.
Şimdi bak sana ne diyeceğim. Buradan bir önce defolup gidelim, tamam mı? Onu rahatsız etmeyelim. Hayır, ben burada kalmak istiyorum. Sen de benimle birlikte burada kalacaksın, tamam mı? Ama bak Burcu, gerçekten ayıp ediyoruz ona karşı.
Hey kızlar.
Merhaba Engincan. <laughs> Biz de tam senin hakkında bahsediyorduk.
Bir dakika ya. Benim hakkımdan mı bahsediyordunuz?
Evet, değil mi Burcu? Aynen öyle. Engincan da neyse yani. <laughs> Sen yemeğe getirmişsin galiba. Meyve tabağı hazırladın bizim için.
Evet, meyve tabağı hazırladım sizin için. Ne yiyeceğinizi bilemedim. Belki vegan olabilirsiniz, et yemiyor olabilirsiniz. O yüzden ben de size en iyisi meyve tabağı getireyim dedim. İyi yapmış mıyım?
Gerçekten de iyi yapmışsın. Ben beğendim. Gel bakalım ortamıza otur. Meyve tabağından yiyelim.
Ben aşağı gitsem aslında.
Otur diyorum sana Engincan. Zorla mı tutturayım seni illa? Bu silahla birlikte.
Tamam, geldim geldim, merak etmeyin. <laughs> Yatakta ben yemek yemem birazcık yani de ne bileyim. Şöyle koyabilirim artık sizin için. Siz burada yiyebilirsiniz. Benim için sıkıntı olmaz yani. <laughs> Ben şöyle geriye giderim.
Yakınlaş diyorum Engincan bize karşı. Anlamıyor musun? Senden hoşlanırım. Sevgilim gel burada. Sen de ye bundan.
Yok, ben tokum gerçekten de. Teşekkür ederim.
Diyorum sana, duymuyor musun?
Tamam, yiyorum yiyorum, merak etmeyin. Allah'ım yarabbim ya. Tamam. Gerçekten çok güzelmiş ya. Bayılmışım gerçekten. Güzelmiş gerçekten de. Neyse ben aşağıya gideyim. Tuvaletim geldi.
Tamam Engincan. Birazdan tekrardan burada ol.
Tamam, teşekkür ederim yani. Burada Netflix izleyebilirsiniz. Ondan sonra diziler, filmler izleyebilirsiniz bir kere. Ben meşgul olacağım birazcık. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz Engincan. Her zaman gene bekleriz. Nasıl olsa sen benim kocamsın artık. Benim de kocam aslında.
Hayır, ya evet, neyse ya. Konuşmayacağım arkadaşlar bu konu hakkında. Olamaz. Ah, bir saniye. Kazmam burada. Evden arkadaşlar kaçabilirim. Başka yerlere gidebilirim aslında. Yapmam gereken şey kapıdan çıkmak bir an önce. Tamamdır arkadaşlar. Şöyle kapıyı açalım bakalım. Lan kapı açılmıyor arkadaşlar. Bir saniye. Olamaz Darkcurse ailesi. Lan ne oluyor burada? Allah'ım yarabbim ya. Bir saniye, bu kapı açılıyor. Burada bir çıkış yolu yok arkadaşlar nasıl olsa ya. Neyse, bu kapıyı kilitmişler Darkcurse ailesi. Peki anahtarı nereden buldular? Yatağını oradan aldılar demek ya. Oradan kilitlediler. Ben mutfakta yemek yaparken. Olamaz Darkcurse ailesi ya. Olamaz. Belki camı kırarak kaçabilirim diyeceğim. Camı da kıramıyorum gerçekten de ya. Of, kıramıyorum.
Oldu Engincan. Dışarıya yürümeye mi çıkacaktın?
Yok, dışarıya bakıyorum sadece de kapı kilitlenmiş galiba.
Evet Engincan. Ben kilitledim kapıyı. Bir sorun mu oldu? Dışarı mı çıkmak istiyorsun? O zaman getir tasmanı. Seni köpek olarak götüreyim.
Ne diyorsun sen ya? Düzgün konuş benimle birlikte. Gerçekten bak, ne diyeyim, çizgi yaşıyorsun.
Öyle mi diyorsun Engincan?
Evet, aslında öyle diyorum ama yani demiyorum yani ya. Lafımı geri alıyorum. Ben gitsem iyi olacak.
Güzel. Öyle yapman güzel gerçekten de Engincan. <laughs> Hadi bakalım. Şimdi senden tek yapman gereken şey yukarıya geleceksin. Yatağa beklersin. Dizi izleyeceğiz. Sen de bizimle birlikte uyuyacaksın, tamam mı? Anlıyor musun? Hem gece oldu.
Tamam ben birazdan gelirim o zaman.
Azdan değil, bir dakika sonra.
Olamaz darkcurse ailesi ya. Gerçekten beni burada aşağılıyor, zulüm ediyorlar ya. Ben böyle bir şey istemiyorum ya. Of, ne yapacağım ben şimdi? Buradan bir yani kaçmanın bir yolunu bulamam yani. Ya değil mi? Aynen bulamam arkadaşlar büyük ihtimalle. Burayı kırmayı düşünüyorum da kıramıyorum yani ya. Çok şey arkadaşlar, birazcık ne diyeyim? Birazcık sağlam kapı gerçekten de. Aa, mutfağın kapısı açıktı. Bir saniye. Buradan çıkabilirim aslında. Hadi bakalım arkadaşlar. Umarım kilitlenmemiştir. Umarım kilitlenmemiştir. 1, 2 ve 3. İşte bu arkadaşlar. Mükemmel. Buradan gerçekten de kaçabilirim. Şöyle kapıyı kapatalım. Onlar yukarı durmaya devam etsinler. Ha, tamam Engincan, sakin ol şimdi. Burada bir ev vardı darkcurse ailesi. Aslında buraya gidebilirim yani ya. İnşaatı tamamlanmamış. Arkasında da arkadaşlar bir tane ev var. Onun inşaatı tamamlanmamış. Tamamdır. Şimdi bu eve gideceğim arkadaşlar. Sağımıza solumuza bakalım şöyle. Çok gibi gözüküyor. Koştur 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 koştur. Tamam hadi. Şuradan da geç şöyle. Ah, işte bu arkadaşlar. Şöyle kapıyı tekrardan kapatalım. Bu evde arkadaşlar aslında kalabilirim darkcurse ailesi ya. Ama ne bileyim inşaat tamamlanmamış. Bu evi satın alabilirim değil mi yani ya? Buraları falan duvarları eksik. Ondan sonra burası eksik arkadaşlar. Ve burası yapılmış gibi yani. Normalde burası yapılıyormuş, devam ediliyormuş gibi arkadaşlar. Bir dakika yukarı kata bakmam lazım ya. Burası hala tamamlanmamış gözüküyor. <gasps> Burası arkadaşlar mükemmel gözüküyor. Buraya bakacağım. <gasps> Burası da mükemmel. Şuna bakın arkadaşlar. Bildiğiniz yani bayağı bir güzel bir ev. Ha, olamaz arkadaşlar. Gerçekten hayalimdeki bir oda darkcurse ailesi. Burada bir televizyonum var. Burada görmüşsünüz arkadaşlar, ışıklar falan var yani ya. Burada altın küçüleri var. Burada benden başkası falan mı yaşıyor acaba? Şuraya bakacağım arkadaşlar. Burada bir şey yok, tamam. Şöyle diğer odalara bakacağım arkadaşlar. Burası tamamlanmamıştı gibi galiba. Aynen burası tamamlanmamış. Ve burası da var arkadaşlar. Burası muhteşem bir villa ya. Green screen koyma yeri. <laughs> Burada da mükemmel arkadaşlar. Bu odayı aslında çocuklara falan verebilirim.
Sen burada beklemeye devam et, tamam mı? Neden? Ne oldu? Bir sorun mu oldu? Evet, galiba bir sorun oldu. Engincan'dan ses soluk yok. Bir saniye. Burada kapı açılmış arkadaşlar. Burada kapı açık değildi. Kilitlemiştim. Arkadan birisi gelmiş açmış olmalı. Bir saniye. Engincan neredesin? Yemeklerimiz hazır oldu. Hadi artık sen de gel yanımıza. Beraber şimdi yukarıda uyuyacağız. Allah'ım yarabbim, bir saniye. Burada kapıdan çıkmış olmalı gerçekten de. Ben burayı nasıl unuturum? Allah kahretsin. Engincan kaçmayı başarmış arkadaşlar. Arka tarafa mı gitti? Buraya mı saklandı yoksa? Neredesin Engincan? Seni diyor bilirim. Seni öldüreceğim Engincan. Seni öldüreceğim, tamam mı? Seni bulacağım. Senden intikam alacağım. Göreceksin. Benden buraya gelmen için sana bir dakika veriyorum. Yoksa hayatında pişman olacağın şeyler göreceksin Engincan. Anlıyor musun?
Hayır, hiç de bile gelmeyeceğim bir kere oraya, tamam mı? Anladınız mı? Olamaz arkadaşlar ya. Burada gerçekten memnunum gerçekten. Şuna bakın arkadaşlar. Bildiğiniz hol var burada yani. Evin holü arkadaşlar. Şuna bakın yani. Burası bir hol arkadaşlar. Burası da yani aşağıya bakılan bir yer. Buradan kimin geldiğini görebilirim. Aa, arka tarafa doğru gidiyor değil mi burası arkadaşlar? Aynen arka tarafa doğru gidiyor. Burada da bir balkon var darkcurse ailesi. Mükemmel arkadaşlar aslında burası ya. Burası tam olarak hayalimdeki planladığım bir eve benziyor. Burası arkasında...
Satın alabilirim yani ya. 1.2 milyon TL, 1.5 milyon TL, ne kadar paraysa arkadaşlar, ne kadar elması ben bu evi almayı düşünüyorum yani. Bu evde güvende olurum. Kimse bu eve giremez. Yani beni de tehdit edemez arkadaşlar. Dışarısına güvenlik koyarım. Bir şey koyarım yani ya. Aynen. Burası daha mükemmel olur benim için. Neyse arkadaşlar, diğer odaya gideceğim ve orada yaşama devam edeceğim yani ya. Birkaç gün buradan çıkmayacağım Darkcurse ailesi. Burada arkadaşlar ne bileyim bilgisayar var. Gerekli evet kıyafetler falan da var burada ama kadın kıyafetleri bunlar ya. <laughs> Erkek kıyafetleri değil. <laughs> Neyse arkadaşlar, burada Nintendo Switch var yani. Bu ne bileyim arkadaşlar, konsol gibi bir şey yani. Burada da mükemmel bir yatak var. Şöyle bir test edelim arkadaşlar. Ve gerçekten de mükemmel yani ya. Burada artık hayatıma devam edebilirim gerçekten de. Mükemmel.